Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni set görüntüleri getirdik. Biliyorum ki dizideki tüm kadrodaki oyuncular herkes tarafından çok seviliyor. Çünkü oyuncular çok neşeli ve sette birbiriyle çok uyumlu, muhteşem, eğlenceli vakit geçiriyorlar. Tabii bunun için de fanlar tüm ekibi çok seviyor ve hepsinden yepyeni set görüntüleri bekliyorlar. İşte yepyeni görüntülerimiz yayınlanır yayınlanmaz sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ancak Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den şimdilik yeni karemiz yok. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.